Şimdi ben sana bir şey soracağım. Cevriye Hanım ne söyledi?
Ne zaman anlamadım.
Baston dedi sanki.
Baston.
Bak yine aynı şeyi yapıyorsun.
Ne oldu?
Gülüyorsun. Sakın bilmediğini söyleme.
Merak ediyorsun yani.
Evet.
Meraklısın demek ki.
Yani herkes kadar diyelim.
Tamam. Öyle diyorsan.
Evet, söylemeyecek misin?
Cevriye Hanım.
Evet.
Cevriye Hanım senin baston yutmuş gibi olduğunu söylüyor.
Baston. Güzelmiş. Sen ne diyorsun peki bu konuda? Öyle miyim gerçekten?
Yani dik duruyorsun diyelim.
Hı. Bak, bu daha güzel bence. Peki Cevriye Hanım benimle ilgili başka bir şey söyledi mi? Yani herkes kadar meraklı olduğum için soruyorum.
Söyledi.
Ne dedi?
Senin çok değiştiğini söyledi.
Evet. Bunu sadece Cevriye Hanım söylemiyor.
Başkaları da mı?
Hı hı. Başkaları da.
Peki sen ne düşünüyorsun?
Evet. Değiştim.
Kimsenin tanımadığı, görmediği, hatta benim bile bilmediğim bir Ömer'i sen çok derinlerden bulup çıkardın.
Ben bir şey yapmadım.
Yanılıyorsun.
Şehirden uzaklaşmak insana çok iyi hissettiriyor.
Evet.
Biz nereye gidiyoruz?
Şurada ileride çok güzel bir yer var. Zaten vaktimiz de var. Görmek isteyeceksin.
Olur. Baksana deniz ne kadar güzel gözüküyor.
Evet. Sen doğayı seviyorsun.
Bir sorun mu var?
Fren.
Ne anlamadım.
Fren tutmuyor.
Nasıl tutmuyor?
Fren.
Ne yapacağız? Uçurum var, dikkat et.
Tamam, tamam. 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 Sakin ol.
Dur, dikkat et.
Tamam, sakin ol. Korkma. Tamam, korkma. Sakin ol. El freni çekeceğim. İyi misin? İyi misin dedim. Hı? Tamam. Sakin ol. Sakın korkma. Korkma bak, derin derin nefes al. Hiçbir şey olmayacak, tamam mı? Sakin ol. Tamam, tamam, tamam. Tamam, korkma. Bak. Şimdi yavaş yavaş kemerlerimizi açacağız, tamam mı? Çok çok büyük hareketler yapmadan. Tamam.
Hadi. Hadi çok çok dur. Hareket etme. Yavaş, yavaş, yavaş. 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 Tamam, sakin ol. Tamam. Şimdi bak. Kapını açacaksın. Tamam mı? Çok yavaş bir şekilde dışarı çıkacaksın. Büyük hareket yapmayacaksın. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Korkma, tamam. Tamam. İyi misin? He? Sen şimdi dediğimi yap. Aç kapıyı. Sakin ol. Kapıyı aç. Ve yavaşça aşağı in hadi.
Sen...
Önce sen ineceksin. Hadi aç kapıyı ve in aşağı hadi. Ben de geleceğim ama...
Hayır.
Tamam. Tamam, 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 tamam. Korkma, tamam. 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 Ben de geleceğim. Ben de geleceğim. Ama sen... Ama önce sen. Tamam mı? Önce sen.
Hayır. Hayır olmaz. Yani sen inmezsen.
İneceğim. İneceğim, ben de ineceğim. Ama önce senin inmen lazım. Hadi aç kapıyı. Bey.
Hayır. Hayır olmaz. Olmaz.
Tamam.
Ben seni bırakamam. Ben seni bırakmam. Sensiz inemem. Bırakmam seni. Bırakmam seni.
Bak. Lütfen in. Lütfen. Eğer inmezsen öleceksin.
Araba kayıyor. Hayır, hayır olmaz. Olmaz, seni bırakmam. Bırakmam seni.
Allah, Allah öleceğiz burada, öleceğiz.
Özür dilerim. Ben seni koruyamadım.
Senin suçun değil.
Seni seviyorum. Seni çok seviyorum Zehra.
Ömer.